Yıllardır özlemini çektiğimiz Osmaniye Fıstık Festivali'ndeyiz. Bunun için öncelikle belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Osmaniye Kadın Girişim Üretim İşletme Kooperatifi olarak biz de Osmaniye Fıstık Festivali'nde yerimizi aldık. Biz neler yaptık kadınlar olarak? Öncelikle Osmaniye'mizin meşhur sarıburma tatlısı, fıstık ile yapılan anne tatlısı adını koyduğumuz fıstık tatlımızı yaptık. Ardından yaprak sarmalarını fıstıklı yaptık. Ispanaklı kömbelerimizi fıstıklı yaptık. Sarmalarımız, dolmalarımız.